En Güzel Yemek Tarifleri kanalından kabak mücver tarifi. 3 adet kabak soyulur. Soyulan kabaklar rendelenir. Derin bir kabın içerisine alınır. Yarım demet maydanoz ince ince doğranır. Yarım demet dereotu ince ince doğranır ve derin kabın içerisine eklenir. 3 dal taze yeşil soğan ince ince doğranır. Bir kabın içerisine 3 adet yumurta kırılır. Yarım su bardağı kadar un eklenir ve güzelce çırpılır. 1 çay kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber eklenir ve karıştırılır. Hazırlanan karışım sebzelerin üzerine dökülür ve güzelce karıştırılır. Bir tavaya sıvı yağ alınır. Sıvı yağ kızdıktan sonra bir kaşık yardımıyla kabak mücverleri tava içerisine koyulur. Mücverlerin her iki tarafı da güzelce kızartılır.
Sıcak sıcak kabak mücverlerimiz servise hazırdır. Afiyet olsun. En Güzel Yemek Tarifleri kanalına abone olduğunuz için teşekkürler.